Bakın dün akşam Ankara'dan İstanbul'a gittiğim zaman havaalanında şu manzarayla karşı karşıya kaldım. Atatürk Havalimanı Yeşilköy'deki bir miting alanına çevrilmiş. Saat 15.30'dan itibaren bütün personel işlerini bırakmışlar. Bütün alan, havalimanı alanı bir miting alanı gibi hazırlanmış. Kim hazırlamış bunları? İstanbul Emniyeti, polisleri ve İstanbul'daki kamu görevlileri. Neden? Çünkü Başbakan Erdoğan Sakarya'dan Üsküdar'a gidecek. Üsküdar'a giderken karayolunu tercih etmiyor. Halkın, sizlerin vergisiyle özel uçağına biniyor. Havalimanına iniyor ve orada ona keyfi bir miting düzenliyorlar. Şimdi baktığınız zaman dün aynı zamanda Taksim'de halk demokrasinin en doğal hakkı olan toplantı ve gösteri yapmak istediler. Bu demokrasilerde en doğal şey. Yani bir sorun var, Türkiye'de yangın var, vatandaş da Taksim'de toplanıp bunu protesto etmek istiyor. Bu konudaki tepkilerini demokratik olarak ortaya koymak istiyor. Nerede? Taksim'de. Nerede? Taksim Meydanı'nda. Taksim Meydanı nasıl bir yer? Kamuya açık bir alan. Peki ne oluyor burada? Erdoğan kanunsuz emir veriyor. Polisin şiddetiyle halkı karşı karşıya bırakıyor. Yani vatandaşa orada toplanması, orada bir basın açıklaması yapılması kamuya açık alanda izin verilmiyor ve sabaha kadar vatandaş coplanıyor, biber gazına maruz kalıyor. Peki bu hükümetin başındaki kişi ne yapıyor? Bu hükümetin başındaki kişi kamu hizmet alanında, yani Atatürk Havalimanı'nda kamuya ait olan bir kamu hizmeti veren bir alanda yasak, kanunsuz bir işi suç işleyerek yapıyor. Ve orayı bir sürü insanı bindirme kıtalarla getiriyor ve orayı, havaalanını, havalimanını bir anlamda felç ediyor. Dün akşam Erdoğan'ın keyfi mitingi yüzünden, Erdoğan'ın bu moral bulsun diye yapmış olduğu bu miting yüzünden İstanbul'daki uçak seferleri kilit oldu. Millet uçağını kaçırdı, trafikte heba oldu, anlatılır gibi değil. Şimdi böyle bir demokrasiyi biz kabul edemeyiz. Ne yemin etti Cumhurbaşkanı? Halk, Cumhurbaşkanı var, tribünde otursun, halk onu olaylara seyirci kalsın diye mi Saygı gösteriyor o makama. Veya önümüzdeki süreçte Cumhurbaşkanı'nı halk seçecek. Eğer bir kriz varsa, devlette bir kriz varsa, Erdoğan'ın parti devletinde çevirmeye çalıştığı Türkiye'de bir kriz varsa, normal şartlarda Cumhurbaşkanı anayasanın 104. maddesi gereği Bakanlar Kurulu'nu toplar, kendi vermiş olduğu, kendi etmiş olduğu laik, demokratik, sosyal hukuk ilkelerine bağlı bir cumhurbaşkanı gibi davranır, yeminine sadık kalır, tarafsızlığına sadık kalarak bu hükümeti kulağından çeker, gel bakayım, otur şuraya ve delilleri karaltmasına engeller ve olayların aydınlığa çıkması için de Erdoğan'ın elini her tarafa sokmasına da müdahale eder. Eğer bu Cumhurbaşkanı tarafsızsa, eğer bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir yol arkadaşlığı yoksa. Şimdi halk sokaklarda, muhalefet tepki gösteriyor. Burada herkesin, madem artık hükümetin başı akıl tutulmasında, bir paranoya nöbetinde, o zaman herkes görevini yapması gerekiyor. Ana muhalefet partisi olarak biz görevimizi yapıyoruz. Bu noktada Cumhurbaşkanı'nı da göreve yapmaya kendisini davet ediyoruz.